Rahman ve Rahim olan adına sığınarak açtım iki elimi, kor gibi iki yaprak, bir edep ölçeğinde umutlu ve utangaç. İşte dünya önünde benim ruhum sana aç. Bu seyriyen ellerle senden seni isterim. Senden seni isterken canımdan çıkar tenim. Sana aşık ruhumdur, merceği yakan ışık. Gözlerim cemalini görmeden de kamaşık. Bir miras yediyim ben iflasın eşiğinde. Hep sabrım ölçülüyor ihlas bileşiğinde. Kimim? Kimlik ararken hem güler hem ağlarım. Yükseklerden dökülen sular gibi çağlarım. Çok tuzlu bir denizim, her anım met ve cezir. Sana aşık olalı yüreğim kutla esir. Döşeğim kara toprak, yorganım kara bulut. Ben seninle doluyken vurgun yapamaz kunut. Her insan günah işler, senden saklanır mı sır? Tövbe dilekçesiyle sırttan kalkar mı nasır? Kainatı yarattın, donattın, rızık verdin. Kimine sonsuz körlük, kimine ışık verdin. Yanlış adım atmayın diye indi her kitap. Sana açılan eli geri çevirmezsin ya Rab. Ulu bir silsileden peygamberler gönderdin. Gökyüzüne yıldızlar, yere çiçekler serdin. Senden önce bir sen yok, kainatta ilk sensin. Bu kainat bir meta, hepsine malik sensin. Rabbim, Rabbim seni tanıyan bilir doluyu boşu. Kapına geldi işte yorgun bir aşk sarhoşu. Garibim, muzdaribim ama umutsuz değil. Seninle dost olanlar cihanda mutsuz değil. Kulunum, kurbanınım, Rabbim senin mülkünde. Garip kulun ne söyler, gülümse dilekçeme. Senin için verince verenin feyzi artar. Gönülden bir sadaka, dağca bir ömrü tartar. Kainatta ne varsa hepsinin zikrinde sen, hamd ve şükür sanadır. Her şey seninle sen.
Sen ki sana geleni çevirmezsin eli boş, aşık boşa dememiş, lütfun da kahrın da hoş. Bir beyaz dilekçedir sana her yalvarışım, imanımla amelim, hem perdem hem nakışım. Çalı bile kendine sığınan kuşu itmez, sen gafursun, azizsin, senin keremin bitmez. Geldim işte kapına, kul senden ırak olmaz. Sana adanmamışsa yürekte yürek olmaz. Her Müslüman bir kartal, vurulur da pes etmez. Oruçtan tad alanlar kemik peşinde gitmez. Bezmi eleste sana secde eden ruh için, verdiğin söze sadık, doğru giden ruh için, hiç kimseyi vatansız, milletini devletsiz, gönülleri sevdasız, şehirleri mabetsiz, bayrakları rüzgarsız, ocakları ateşsiz bırakma ulu Rabbim, asi kul değiliz biz. Benden önce esirge Muhammed ümmetini, esen gitsin her kervan, en sona ula beni. Kainat, kainat bir mozaik, her şeye sahip Allah. Ey gizli ve aşikar, her derde tabip Allah. Ey gizli ve aşikar, her derde tabip Allah Celle Celaluhu.